Herkese merhaba, ben Burak Şolt. Bu videomuzda sizlerle beraber Plantronics'in rig beş yüz H D kafa üstü oyuncu kulaklığını inceleyeceğiz. Vitrin tarzında bir kutuyla karşı karşıyayız. Turuncu rengi ve petek şekilleriyle şekillenen kutuda ürüne dair detaylı bilgiye yer verilmiş. Üzerindeki dikkat çekici ibareler ise yedi artı bir Dolby Surround desteği, E S L onayı ve yirmi dört bit çözünürlükte ses sunabildiği oluyor. Bu aşamada gayet vaatkar. Kutuyu açtığımızda kulaklığın kendisi iki metre uzunlukta silikon kaplı U S B arayüzüne sahip Dolby Surround kontrolcülü bağlantı kablosu, E S L yapıştırması ve standart dokümantasyonları görüyoruz. Burada eksik bir içerik var. Videonun ilerleyen bölümlerinde değineceğiz. Sadece P C uyumlu rig beş yüz H D'yi kutudan çıkarır çıkarmaz fiziksel yapısıyla ilgi çektiğini söyleyebilirim. İnce profillerden oluşan hafif bir kulaklık, her yeri dolu diri değil. Bu sayede iki yüz gramlık bir kulaklık haline gelmiş ki benzer segmentten üç yüz kırk gramlık Razer Kraken ile benzer boyutta olsa da neredeyse yarısı ağırlığında. Kablo silikon bazlı kaplamasıyla karışacak, düğümlenecek bir yapıda değil. Kalite hissiyatını iyi buldum. U S B girişinde ise altın kaplama veya özel bir tasarıma gidilmemiş. Kulaklık birkaç aşamada bilgisayara bağlanıyor. Önce kısa bir mesafeden jack bağlanıyor, ardından da kontrolcü ile beraber U S B girişiyle bilgisayara. Dolby Surround kontrolcüsünü kullanmadan üç buçuk milimetre jack ile başka cihazlara bağlanabiliyor, benzer yükseklikte ses alınabiliyor. Ancak jack'a kadar olan kısım çok çok kısa. Kutudan jacklı uzun bir ara kablo çıkmalıymış. Bu kadar hafif olması malzeme kalitesi ve dayanıklılık konusunda korkutmasın. Plastik çerçeve pek öyle görünmese de yeterince sağlam hissettiriyor. Bazı kısımları parlatılmış ve görünüm güçlendirilmiş. Yeterli bir esneme payına sahip ama sonrasını zorlamamak gerek. Hoparlörlerin dışı çizgi dokulu, verdikleri hissiyat hoş. Kaslı bir görünüm oluşturduğunu söyleyebilirim şahsen. Hoparlör yastıkları ise kumaştan. Biraz büyük kulaklı birisiyseniz eğer kulaklığınız içerisine ucu ucuna oturuyor. Dış kaplamasının görünümüne rağmen içerilerinde yoğunlukları yüksek süngerler var ancak ses yalıtımları zayıf. Kulaklıktan çıkan ses de dışarıdaki ses de yeterince izole edilemiyor. Bunu kulaklığın eksi hanesinin başına yazabiliriz. Belki burada suni deri çözümü tercih edilebilirmiş. Genel olarak gerekli malzeme kalitesinin tutturulduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Esneme payı gereksiz zorlanmadığı sürece genel yapısı da yastıkları da yıpranmaya müsait değil. Kendi gözlemlerim çerçevesinde uzun seneler kullanılabilir bir ürün. Kulaklığın en ilginç yanı ise modüler bir yapıda olması. Alışkın olduğumuz bir yapı değil ama alışılmayacak bir tarafı da yok. Kafa bandı ve hoparlörler ayrılabilir yapıda. Örneğin rig beş yüz E'de kutudan çıkan diğer bas ağırlıklı hoparlörleri takabiliyorsunuz ama rig beş yüz H D'de ayrıca bir hoparlör seti çıkmıyor. Hoparlörleri üç kademe arasına konumlayıp kulağa daha iyi oturmasını sağlamak mümkün. Tırtıklı yapının etrafındaki süngerlerde olduğu yerde yukarı aşağı gereksiz manevra etmesinin önüne geçmiş.
Oyuncu kulaklıklarının çoğunda olduğu gibi dışarı dönemiyorlar. Ben aradığım, rahat ettiğim ayarı buldum. En güzel yanı da ayarların sabit kalması, her defasında ayar gerektirmemesi, ancak çok kademeli ayarlanabilir bantlar kadar ince ayar yapmak fiziksel olarak mümkün değil. Kafa bandı hayli ince, gözenekli yapıda ancak oldukça hafif bir kulaklık olduğu için kalın olmasına da gerek yokmuş zaten. Deneyimlerim boyunca yukarıdan baskı hissetmedim. Hissedenler olursa çıkarması kolay. Modüler kısımlar genel olarak aşınıp gevşeyecekmiş hissiyatı vermiyorlar. Ancak şunu da söylemeliyim. Özel bir yapı olmasına karşı rig beş yüz H D'nin kutusundan ek bir hoparlör seti çıkmadığı için geleneksel tasarımın yanında pratikte bir getirisi yok. Sol hoparlörün üstünde çıkarılamayan bir mikrofona yer verilmiş, aşağı ve yukarı yönde hareket edebiliyor ve istediğiniz yerde kalıyor. Gevşeklik söz konusu değil. Gerekli olmadığı durumlarda yukarıya alıp görüşten çıkarabiliyorsunuz. Ucu esnek bir malzemeden istenen mesafeyi ayarlamak mümkün. Yapısal ve görünümsel detaylardan sonra teknik detaylara da kısaca değinelim ve testlerimizi yapmaya başlayalım. Tek yönlü mikrofon yüz hertz on kilohertz aralığında ses kaydedebiliyor. Ses kayıt performansını mikrofondan kayıt alıp başka bir kulaklık ile test ettim. Karşıya giden ses gayet berrak. Tok tonlar biraz kısılı. League of Legends ve C S G O gibi çevrim içi oyun oynarken karşıya giden sesin berrak ve olduğunca anlaşılır olduğunu teyit ettim. Tek yönlü olduğu için de hemen yanınızda sesli bir kasa dahi olsa karşı tarafa neredeyse hiç ulaşmıyor.
Şu an için öyle, ben mesela dördüncü vuruşuna denk gelmedim sanırım hiç. O dördüncü vuruş hem kritik vuruyor hem iyi mi vuruyor? Öyle bir şey var. Benim benimkisi yani benimkisi mesela sadece iyi vuruyor. Onunkisi hem iyi vuruyor hem kritik vuruyor.
rig beş yüz H D'ye yirmi hertz yirmi kilohertz ses sunabilen kırk milimetre dinamik sürücüler güç veriyor. otuz iki ohm ve maksimum güç girişi kırk miliwatt. Kutusundan çıktığı haliyle rig beş yüz H D'nin sesi gayet dengeli, ses profili gayet düz. Ne tok sesler ne de tiz sesler ön planda. Sıra müzik deneyimine geldiğinde öncelikle şunu söylemeliyim. Bu kulaklık bir oyuncu kulaklığı. Günlük olarak kullandığımız servislerden Spotify ve YouTube üzerinden dinlediğim müziklerdeki denge gayet iyi. Bas ağırlıklı müziklerde tok tonlar aramıyor değilim. Ancak o tarafta da rig beş yüz arayüzü devreye giriyor. Arayüz on band equalizer ve profil listesinden ibaret. Sade bir arayüz. Kulağınıza uygun bir equalizer ayarı yaptıktan sonra kulağınızda titremese de daha iyi bas ve sesler elde etmek mümkün. Segmentindeki çoğu kulaklıktan ayrılmasının sebebi berrak sesi olduğunu düşünüyorum. Kayıpsız ses kalitesine sahip müziklerle yaptığım denemelerde elde ettiğim ses berraklığı beni hayli tatmin etti. Vokaller etkileyici, tiz sesler de gayet net ve seste herhangi bir patlama çatlama olmuyor. Maksimum sesin sanki sınırlandırıldığı gibi bir hissiyat oluştu benim tarafımda. Zira kulaklığın sesi oyunlar ve günlük kullanım için olması gerektiği kadar olsa da benim gibi yüksek sesle müzik dinlemeyi seven biri için biraz düşük. Testlerimi çoğunlukla League of Legends ve C S G O gibi oyunlarda gerçekleştirdim. Takım arkadaşlarımla iletişim tarafında herhangi bir sıkıntım olmadı. Gayet pürüzsüzdü. Hafif yapısı sayesinde uzun süren maratonlara rağmen kulaklık kafamda baskı oluşturmadı. Oyun maratonu ikinci saatine girince kulağımın ısındığını, biraz büyük kulaklı biri olarak da kulaklarımın değen kısımlarının rahatsız olmaya başladığını hissettim. Daha önce kullandığım kulaklıklarda benzer bir senaryo yaşıyorum. Bu tarafta kişisel olarak farklı deneyimler yaşanabiliyor.
Ancak rig beş yüz H D'nin ergonomisinin genel olarak sıkıntılı olmadığını söyleyebilirim. Dolby Surround testini yaparken C S G O ve Project Cars gibi oyunlar oynayıp yedi artı bir, beş artı bir ve iki artı bir formatında sese sahip videolar izledim. Tükettiğiniz içeriklerin de uyumluluğu söz konusu olduğundan Dolby Surround yedi artı bir kontrolcü üzerinden veya kulaklık arayüzünden açılıp kapatılabilen bir özellik. C S G O'da bu özelliğin yansıması pek etkili değil. Tok seslerin dağıtıldığını ve arka planda kalan detayların ortaya çıktığını hissettim. Kulaklık iki artı bir modunda şahsen yön ayrımı konusunda zaten hayli iyi. Uzun zamandır yön ayrımını bu kadar iyi hissetmemiştim. Project Cars'ta ise daha iyi bir sahne performansı sezdim. Daha fazla detayın duyma mesafenize girmesinden olacak ki kendimi daha çok oyun içerisinde hissettim. Project Cars'ta Dolby Surround başarılı. Filmlerde ise tok seslerin dağıtılması, indirgenmesi, diğer detayların su üstüne çıkmasını sağlıyor. Bu açıdan başarılı ancak vokal seslerin oyuncuların seslerinin bir miktar tizleşmesine sebep oluyor. Bundan patlama sesleri de etkileniyor. Filmler tarafında her zaman istenen sonuç alınamıyor gördüğüm kadarıyla. Bu yüzden iki artı bir modu her zaman bir garanti. Her ne kadar ses yüksekliği bol aksiyonlu bir film için yeterince yüksek olmasa da. Plantronics rig beş yüz H D bu videonun yayınlandığı tarih itibarıyla üç yüz T L küsür bir fiyata sahip. Fiyat tarafında performansına kıyasla absürt bir durum yok. Maksimum ses seviyesinin biraz daha yüksek olmasını ve kutusundan üç buçuk milimetre jacklı bir uzatma kablosunun çıkmasını beklerdim doğrusu. Ancak tek yönlü mikrofonlu, yön hissiyatı güçlü hoparlörleriyle performansını, berraklığını ve uzun maratonlarda yormayan hayli hafif yapısıyla rig beş yüz H D'yi sevdim. Tercih edilesi bir kulaklık olmuş. Böylelikle bir incelememizin daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.